Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık iki çeşit Ramazan pidesi tarif vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Hamurunu yapmakla başlayalım. 1,5 su bardağı ılık su. 1 su bardağı süt. 3 küp şeker. 1 paket maya ve 2 çay kaşığı tuz. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Yavaş yavaş un eklemeye başlayalım. Ele yapışmayacak kıvama gelene kadar un eklemeye devam edelim. Toplamda 5-6 su bardağı un yeterli oluyor. Kıvamlı bir hale getirdiğimiz hamurumuzun üzerini kapatalım ve 1 saat kadar mayalandırmaya bırakalım. Yapışmaması için altına un serpelim ve hamurumuzu güzelce toplayalım. Hamurumuzu iki parçaya ayıralım. Bir tanesini tepsimize koyalım ve açabildiğimiz kadar açalım.
Aynı şekilde ikinci hamurumuzu da diğer tepsimize koyup açalım. Daha iyi kabarması için 30 dakika kadar da bu şekilde bekletelim. Kabaran hamurlarımıza pide şeklini verelim. Üzerine yumurta sarısı sürelim. Ben birinin üzerine susam ve çörek otu kullandım. Siz isterseniz ikisine de kullanabilirsiniz.
Önceden ısıtılmış 190 derecede kontrollü bir şekilde pişirelim. Üzerini çok kızartmadan yaklaşık 20-25 dakika kadar pişiyor. Yumuşacık Ramazan pidelerimiz hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.